Sen deyiz, açtım. Merhaba, iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Bugün de size kendimize yapacaktık. İmam bayıldı. Yaparken de sizle beraber yapılışı paylaşalım. Hem de zamanı değerlendirin diye düşündüm. Ben üç tane patlıcan var sandıydım. iki tane varmış. Neyse. Zaten iki kişiyiz evde. Önce de ben soğanları piyaz şeklinde bak şey yaptım doğradım tenceredeki i̇şte öyle. ondan sonra siz isterseniz öyle doğrayamazsanız yemeklikte doğrayabilirsiniz. Ama genelde imam bayıldığı soğanları bu şekilde doğranıyor. Üç tane, dört tane de sarımsak doğradım içine koydum. Ve ben bunları böyle e, zamandan kazanalım diye e, şey yaptım e, kavurdum. Hakan'cığım bak şimdi sonra şöyle biber atıyorum. 3 dört tane yeşil biber. Ne yapıyoruz biz yemek olarak? İman bayıldı dedik ya. Ha, iman bayıldı dedik. Yen de bayılıyor, yemeyen de bayılıyor. bayılıyor. Yağmur yani isteyen. Böyle kavuruyorum şimdi. Sen onu oradan çekiyor musun? Yok, ben spor olsun diye burada duruyorum. Öyle mi? Hangi sporu yapıyorsun? Annesini kamerayla çekme sporu. <laughs> Hehehehe. açtık. Böyle. Şimdi şu şekilde. Ha. Bunu böyle kavuruyoruz. Şimdi zaman kaybı olmasın diye fazla olmasa da şimdi bunlar hepsi beraber pişeceğinden. Oh. Ben domatesini de koyacağım şimdi. Tuzunu da koyacağım. Ben eee imam bayıldı zeytinyağlı yemeklere domates koyduğum için az bir şeker de atıyorum domates asitini kırsın diye. Sonra şeker de koyacağım. Şimdi domatesi koyuyorum. Çekirdeği kırmızı mı anne? Kırmızı. Domatesin çekirdeği Hı. kırmızı kırmızı. Sonrası nasıldı bunu yıldızı? Baktım. Şimdi böyle. Şimdi bunu göstermişim miydim şöyle domatesler falan koydum. Şöyle bir kavurdum. Hı. Şimdi bunları e, içlerini açmadan Şöyle patlıcanları koyuyorum çiğden. Bunu da koyuyorum. Bunlar hep beraber bir 10-15 dakika pişsin. Tamam mı? Onun sosuyla, yağıyla. Ha yağını da ben bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. İster zeytinyağı koyun, ister hangi yağınız varsa evde sıvı yağ koyun. patlıcanları böyle koydum. Bunlar böyle yarım saat kadar bundan beraber ben ateşini kıstım. Kısık ateşte Patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişecek. Sonra patlıcanların ortasını karnını açacağım. Bu pişen şeyleri e, sosu, işte soğanı, biberi, domatesi onların içinde dolduracağım. Sonra birkaç taşım daha böyle bir kaynayacak. Ondan sonra da soğuyunca servis yapacağız inşallah. İnşallah Hakan o zamana kadar gitmez de çekersek size de servis zamanını gösteririm. Oğlum aynı zamanda işe gidiyor şu anda çalışmaya benim sanatçı. Ondan sonra işte böyle. Şimdi ağzını kapat. Neredeydi Arka? Neyse tamam biraz şimdi kapağını bulup kapatırım. Hadi görüşmek Kapağı ararken o kız fokus dedim bir baktım kapak elimde. çabuk çabukluğum Arifet biraz şöyle tuz atalım içine. Tadıyla tuzuyla pişsin tamam mı? Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir yarım saat kendi ışığı ile. Ee, pişsin. Fıstık ateşe getirdik. Tamam şekerim. Hadi görüşmek üzere. Servis yapalım. Bugünün tarihini de söyleyelim. 22 Ağustos 2025. Tamam yavrum. Ben onaylıyorum. Saat 13.06. Tamam. tamam o saat. Tamam. O saat bu saat. Tamam. <laughs> tamam. Hadi. Hadi. görüşmek üzere. İnşallah güzel olur. Hep beraber yeriz. Tamam. Biraz bu şeyi ye. zeytinyağlı yemeklerde bol soğan doğru kullanın. Ben bu iki tane şeyi elinde patlıcanı iki tane orta boy böyle soğan doğradım. Yani üç tane yapacağım diye düşünmüştüm ama ikiye de gider. Çünkü pişirince o soğanlar küçülüyor falan ya böyle. O soğan kullanırsanız yemeğiniz lezzetli olur. Mesela zeytinyağlı fasulyeyi de öyle. Ne kadar bol soğan kullanırsanız o kadar güzel lezzetli olur. Tamam unutmayın bak bu babaanne, anneanne nasihatını, anne nasihatını. Hadi görüşmek üzere. Okay. bye bye. Bye bye.